Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu herhalde benim son videom. Çünkü artık Altı Kafadarlara değil başka bir kanala video çekiyorum. Altı Kafadarlar çekmiyorum. Eğer birine vereceğim, o isterse o çekecek ya da öyle kanal boş duracak bak. Yeni kanalımızın adı şimdi açılsın. Yeni kanalımız artık Muz Kafalar. Bakın sağ, şimdi profili açacağım. Her gün bir video atıyorum. 20 abonede de Steam çekilişi yapacağım. Şöyle bakın, muz kafalar, soyulmuş bir muz var. En başta çıkıyoruz yazınca. Açılsın, ben videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, açıldı. Bakın kanalımız böyle. Her gün bir video atıyorum. En çok izlenmem 1.4 bin aldı. 3 gün önce koyduğum videolarım şöyle. Oyun, bilgi, yardımında video falan var. Şu alttaki 3 video 4 video falan kastı bazı yerleri. Ama üsttekiler de düzeldi. Bazılarında sesim gelmedi videoların. Ama artık dikkat ediyorum. Sesim falan geliyor artık. 20 abonede de Steam çekilişi yapacağım. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar. Muz Kafalar kanalında görüşmek üzere.